Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok çok uzun bir aradan sonra bir kodular videosuyla beraber karşınızdayım. Bu site ne sitesi? Kendi uygulamanızı yapıyorsunuz. Android uygulamanızı. İsterseniz Play Store'a, isterseniz APK olarak çıkartabilirsiniz buradan yaptıklarınızı. Ben de buradan kodlayarak kendi web sitemizi yaptım. Ultizeyrek kanalının kendi web sitesini yaptım. Ve bunun linkini aşağıya koyacağım unutmazsam. Koyacağım yani. Siz de oradan gidip telefonunuza indirebilirsiniz bu uygulamayı. Peki bu uygulamadan bize katkınız ne olacak? Burada iki tane reklam bölmesi koydum. Ortaya da bizim ve YouTube kanalımız var ortada. Şimdi hem videolarımızdan haberdar olacaksınız bu şekilde. YouTube kanalımıza hangi video atarsak direkt buraya gelecek bunlar zaten. Hem de iki tane reklam olduğu için bu reklamlardan bize para kazandırmış olacaksınız. Bu da nasıl olacak? AdMob sayesinde. AdMob uygulamasını eğer öğrenmek istiyorsanız bu videonun altına söylerseniz ben bunu size detaylı anlatırım. Size nasıl para kazanırsınız hepsini detaylı bir videoya çekerim arkadaşlar. Ben şu an APK'sını yaptım burada. Bu APK'yı videonun altına koyacağım arkadaşlar. Videolardan hem daha önce haberdar olmuş olacaksınız hem de bize bir para kazandırmış olacaksınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.